Herkese selam. Ben Emin Bora Çağan. <laughs> Yani ismim Emin Bora, soy ismim Çağan. Bu da oğlum Duman. Bu bir tanıtım videosu. <clears throat> Hep e, çekmek isteyip de çekemediğimiz. Kendim tanıtacağım ama gerçekten şu an çok kötüyüm. Oğlum dur, beni yalnız bırakma. Tamam, özür dilerim. Başlayayım. İsmim Emin Bora, soy ismim Çağan. on dokuz yaşındayım. iki Şubat doğum günüm ki bir buçuk hafta önce doğum günümdü. Kova burcuyum. Fenerbahçeliyim. Sivas'ta yaşıyorum. Şu an henüz okumuyorum ama e, Y K S'ye hazırlanıyorum. Kardeşlerimle, daha doğrusu yeğenlerimle video çekiyorum. Şu tek çocuğum. Ee, hayvanlara, evcil hayvanlara bayılırım. Kendi yavrumdan da gördüğünüz üzere bakın. Ya tanıtım videolarına ne denir bilmiyorum. Komedi ve mizah, kendimce komedi ve mizah tarzı videolar çekiyorum. Ne oğlum? Ee, tadım ve hani bu viral olan yeme içme şeylerini şey yapıyoruz. Hani bu tadıyoruz yani, konuşamadım. Ee, yani öyle şeyler çekiyorum. Hani sonrasında o belki oyun videoları gelebilir. Hmm, böyle farklı farklı birçok kafa, e, aklımda birçok içerik var. Kameranın karşısında gerçekten e, kameranın karşısına geçip biriyle konuşuyormuş gibi bir şeyler anlatmak gerçekten çok zor. Ve e, başta bu hani şey, hani insanlar, YouTuber'lar, influencer'lar, TikToker'lar vesaire bana başta çok kolay geliyordu ama hakikaten bu işin içine girdiğinde gerçekten çok zor olduğunu görüyorsunuz. Ee, öyle yani. Şu an aklıma gelenler bunlar. Ee, beni desteklemeyi, kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani şu an daha ne denir bilmiyorum. Ama öyle yani, aklıma gelenler bunlar. Eğer yorumlarda belirtirseniz dediğim gibi fikirlerinizi, hani soru cevap tarzında videolar çekebilirim. Hani mukbang tarzında da çekmek istiyorum ama bu tarz şeylerde yeniyim. Öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi, yorumlarda benimle video içerikleri ve diğer her şey için buluşmayı unutmayın. Bu arada üstümün e, şey öyle şurada dumanın tüyü var da hani yırtık falan değil. Bunun olayı bu. Öyle, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Benimle kalın, bizimle kalın. Bye.